Merhaba dostlar, bir salep gününden herkese selamlar. Bugün bahçemde yetiştirdiğim salepleri, otlarını tek tek yoldum. Şöyle görüyorsunuz, birkaç tane yer kaldı. Şöyle gördüğünüz üzere otlar etrafında, salepin etrafında otlar çıkıyor. Bu otları temizleyerek diğer, şöyle ocak ocak göstereyim. Temizlediğim yerler buralar. Böyle ocak ocak temizledim. Saleplerin etraflarındaki yerleri, otları görüyorsunuz. Hafiften de su verdim. Ee, kar çok yağdı. Kar yağma sebebiyle şöyle brandayla kapattım üstünü. Üstüne kar yağmamı, yağmadı. En azından saleplerimi e, brandanın altında bırakarak canlılığın ölmemesini sağladım. Salepleri şöyle yakından size. Bunlar Salepiyes modeli ürünü. Bunların altında bir yumru oluyor. Kendini ondan sonra diğer yumru yumruları vererek yani bir veya iki, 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 üç tane altlarına yumru veriyor. Evet, şöyle bir ocakta şöyle göstereyim. Bir ocakta elli tane elli tane ektim. elli, yüz, yüz elli, toplam iki yüz tane salep fidesi ektim. Kendi bahçemde hobi amaçlı yaptığım salepleri sizlere tanıtıyorum. Şöyle ortaya doğru geldiğimde şurada zaten şu ürünler bayağı bir canlandı. Kendine geldi şu ürünler. Salepiyes ürünleri. Bakalım verimlerini, ilk defa ben bu ürünleri yapma isteği doğdu bende ve başladım. İnşallah önümüzdeki sene, yani Mayıs on beşinden sonra Haziran itibarıyla bu ürünlerden güzel verim alırım. Şu anda görüyorsunuz, kar yağma sebebiyle ürünlerin altları bayağı yaş. Ürünler bu şekilde. Yanlarına şöyle kıvırcıkta geride boş kalan yerlere kıvırcık ektik. Kıvırcıklar da bayağı bir canlandı.
Evet. Ürünler, hatta şuraya da bir boşluğa da şöyle bir soğan ektik. Soğanımız da bayağı bir canlandı. Bakalım bu seneki bunlardan alacağım verimi, verime göre iki yüz taneyi bakalım. İnşallah dört yüz tane yapabilirsem dört yüz tanelik kendi fidem olacak.
Alma. Kadın birisi bez bebek, yani bez bebek almış.
Evet, ürünlerimiz bu şekilde. Şimdiden herkese iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle. Güzel bir salep gününden herkese selamlar. Birazdan şu otları yolacağım. Diğer ocaklardaki otları temizledim. Sadece şu ocakta kalan bir ürünümün otu kaldı. Şimdi birazdan onu temizleyip onları, salepleri rahat hava almasını, nefes almasını sağlayacağım. Herkese iyi seyirler. Görüşmek salep gününde herkese iyi günler.